Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir video çekiyoruz. Bugün yine yemek serisi yapıyoruz. Zaten yemekler yapıyordum. Balık yapmıştım, hamburger yapmıştım birkaç kere. Ondan sonra pizza yapmıştım. Vallahi kek yapmıştım. Her şeyi yapmıştım. Şimdi sıra kumpirde. Patatesleri gösterebilirsin. Kumpirde sıra. Kumpir yapacağız arkadaşlar. Patateslerimiz yıkandı. Ve şimdi kumpir yapacağız bugün. Bakalım nasıl olacak. İnşallah tadı güzel olur. Bana çevirebilirsin. Şimdi tenceremize su dolduralım, gelelim. Hadi bay bay. Evet, şimdi suyumuzu doldurduk. Şimdi şöyle kolumuzu sıyıralım. Önce aşçılık önemlidir. Kameraman bey, pardon kameraman hanım. <laughs> Şimdi patatesimizi al. Oo, o kadar ağır ki 1 kilo. Zaten bu bir kilodur. Hemen bir... Oy, sıcak birazcık. Paticik de arkadaşlar bana yardım edecekmiş. Patatesler sığmayabilir buna ama. Hoppa. Taşırdık. Bir şey olmaz. Hop. <laughs> Arkadaşlar <laughs> daha demin ocağın suyun azizliğine uğradık. <laughs> Çünkü <laughs> gittik suyu çok koymuşuz. Bu sefer patatesi koyunca su taştı. Olsun, her şeyin bilgi vardı. Taşırdık, ikinciyi de başarırız. Kapağını da örttük mü bu iş tamamdır. Su <laughs> hala taşıyor. Evet arkadaşlar, yine göster orayı, yine suyun <laughs> azizliğine uğradık. Bu sefer de <laughs> biz ne beceriksiz çıktık ya. Su bir taştı, bu sefer de ocak yanmadı. Şimdi ocağın yerini değiştirdik tencerenin.
Değiştirdik.
Şimdi neyse pişmesini bekliyoruz. Paticik de burada, o da <laughs> aşçı çırağı. Bekliyoruz ocağın pişmesini. Yani neyse.
Ocağın pişmesine.
Yemeğin patatesin pişmesini. Neyse, patates piştikten sonra burada bir pişecek yarım saat, bir saat gibi. Ondan sonra fırına koyacağız. Fırında da biraz piştikten sonra göstereceğiz zaten. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi patateslerimiz haşlanmış. Şimdi bunu ocağa kapatacağız. Fırına koyacağız patatesleri. Sonra piştikten sonra tereyağla basıp böyle üstüne bir tereyağı süreceğiz. Sonra da malzemelerini koyacağız. Şimdi o zaman kapatalım. Kapandı değil mi? Evet. Evet arkadaşlar, patateslerimiz haşlanmış. Orayı çekebilirsin. Söylememe gerek yok kamerama. <laughs> O patateslerimiz haşlanmış. Şimdi bunu kapattık ocağa. Şimdi fırına koyacağız onları. Bakalım fırından sonra da ne olacak? Parmağın görmesin ekranı. Şimdi başlıyoruz. Turşuları doğrayacağız, sosisleri doğrayacağız. Bir de mantar. Oy. Turşu çıkmıyor içinden. Şöyle küçük küçük. Burayı hızlandırırız. Sadece siz görün yeter.
Yavaş kesmeyelim elimizi. Tehlikeli. Bu çıkmayacak buradan galiba. Heh. Şöyle. Şimdi şöyle doğrayacağım arkadaşlar. Sonra küçük küçük doğrarız biz. Evet, ben doğradıktan sonra videoyu devam ettiririz. Şimdi sosislerimizi de doğruyoruz. Şöyle birazcık güzel güzel doğrayalım. Şöyle kenara. Şunu da doğrayalım. Doğramak bence çok eğlenceli. <laughs> Şuradan alalım. Arkadaşlar ben doğrayayım. Yine görüşürüz. Evet, sosis doğradık, turşuyu doğradık. Turşuyu biraz da doğrayacağım. Şimdi mantarları da doğruyoruz. Biraz sert. Aa. Neyse böyle de olur. Şimdi şöyle küçük küçük bir. Bunları daha küçülteceğim de şimdilik size göstermek için öyle kesiyorum. Ha, şimdi kolay kesildi. Daha demin sertti de. Ben bunları böyle tek tek kesip görüşeceğiz. Bir de şimdi sosisi kızartırken onu da göstereceğiz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi sosisle mantarlarımızı pişirmeye gönderdik. Ve turşular da doğrandı. Kaşar koyacağız içine. Tereyağı koyup karıştıracağız ve içine malzemelerimizi koyacağız. Bitecek. Evet, böyle pişiriyoruz mantarla sosisleri. Tamam. Kaşarımız da orada. Onu da içine koyacağız. Evet, görüşürüz. Tereyağımız da orada. Arkadaşlar şimdi garnitür yapıyoruz. Mayonezimizi döktük. Mayonezi ben dökemediğim için anneme döktürdüm. Şöyle. Mayonez bakacağız. Yeterse daha koymayacağız. Yetmezse koyarız. Önemli değil. <laughs> Biz bu videoyu bitirene kadar <laughs> her şeyi bir şey yaptık. Neyse şunu karıştırayım. Sonra patatesin içine tereyağı koyacağız. Onu da göstereceğiz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, her şeyimiz hazır. Kaşarımız, turşumuz, garnitürümüz, sosisimiz, bir de mantarımız var. Şimdi ben kendimkini aldım, patatesimi. Şimdi içine koymaya başlayalım bunları. Şunu alıyoruz. Böyle bunu elimize koyacağız çünkü tereyağı koyduk.
Önce tereyağı koyduk değil mi? İçinde eridi.
İçinde erittik. Şimdi kaşar koyuyoruz. Şöyle. Bu nasıl olacak? Erir değil mi?
Sıcak erir.
Basayım mı bunu?
Ha?
Karıştırabilirsin.
Nasıl karıştırayım?
Öyle.
Böyle nasıl karıştırayım?
O erir zaten sıcaklığıyla.
Biraz daha koyayım mı?
Sen bilirsin, kendi isteğine bağlı.
Niye benim ama bu sefer. Tamam, yeter bu bana. Şimdi turşu koyacağız. Şunu da alalım. <laughs> Öyle. Turşu ben bol seviyorum valla. Güzel. Şöyle şey yapalım. Garnitürü en son koyacağım, o yüzden şimdi sıra bunda. Uy, sıcak. Sosis, sosis. Şimdi paticik kokusunu almıştır arkadaşlar bunun. Paticik biliyorsunuz. Kedi. Kedim. Canım bir tane kedicik. Çok az daha koyalım. Ay. Bekle, onu da alacağım anne. Döktüm de birazcık, onları düzelteyim. Çok az daha alacağım. Tamam, yeter.
Şimdi mantarda sıra.
Şimdi mantar. Bunu alabilirim. Biraz daha alalım. Tamam. Şimdi garnitür koyacağım. Burada kalsın. Bir tek garnitür kaldı. Koyuyoruz. Eski aşçılardan kim kalmış ya? Var ya. Bizde avokado yok ama turşu var. <laughs> Tamam. Şunu da şöyle koyduk mu? Evet. Garnitürümüz hazır diyecektim. Kumpirimiz hazır. Böyle turşu koyduk, sosis koyduk, mantar koyduk. Garnitür yaptık. İnşallah video beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın, like atın. Böyle güzel oldu. Hatta bir tane şöyle yerken çekeyim mi? Bununla yiyeyim mi?
Ye.
Şöyle.
Patatesinden al.
Alacağım. Görüşürüz. Tuz dökmek lazım ama. <laughs>